Oynuyoruz burayı, ne oluyor?
Tabii ki oynayacağız. Dal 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 dal. Ya sanki üçte üç alacağım.
Şu an bitti rakip ya. Rakip ne yapabilir ki şu an? Flash'ı yok. Abi eşin flash'ı yok. Info nasıl? Çok güzelmiş. Jungle'a da derler artık sürekli eşin flash'ı yok diye. Troll öldü mü? Adro lan. Yayını kapat. Bak Kai'Sa yayını kapat. Yoluna devam et.
Birazcık vurayım ya.
Bana tuttu diye insta attım kanka. Tutmamış. Lan. Hook bana tuttu diye insta bastım arkadaşlar.
Voli'ye bak, aldı sana.
Yapacak bir şey yok. N T.
dört sıfır eş ne ya? <laughs> Ya oğlum.
Hocam bu işin flash'ı yok.
Ghost hayat kurtardı bu arada.
Ghost üç kill aldırttı kanka level birde.
Aynen. İşte Cleanse'in Cleanse de lazım. Yani flash almamak işi yaptı birazcık.
Ha, prolar flash almaz kanka. Gerçekten dodge'layabileceğini bilir, anladın mı? Yani iyi oyuncular flash kullanmıyormuş kanka, bana öyle dendi.
Ay götü.
Çalıda kanka. Evet, varlığını öyle kanıtlama istersen çalıya kafa atarak.
Hocam dalacağız dendi. Daldım.
Bir pot içelim.
Dal hocam.
Pot içelim bir dur.
Devam et hocam.
Kaçacaksın mı? Nereye?
<clears throat>
Tamam. Nereye?
Kaçma Kai'Sa. <laughs>
Gitti o ya. Ghost'a gerek yokmuş lan. Keşke harcamasaydım. Zaten yakalamıştık. Bir tane oto vurmaya başladı ama. Bu arada oyunu dinlemiyorum. Oyun bana W full diyor. Hayır. Q full diyeceğim. Yani.
Lan. Thresh mi gelmiş? Ne ara gelmiş?
Hocam bot lane'in rahatlığa bakar mısın?
Vallahi ya.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum öksürürken ulti bastım. Nasıl yaptın bunu ya?
Lan elim R'deydi. Hapşırınca güç geldi elime.
İnanılmazsın ya. İnanılmazsın ya.
<laughs> Dodge'da onu bin beş yüz bin yok. Tamam.
Oğlum saldım, atmadım büyüleri bu arada. Gel.
Hocam dodge'layamadıysan olmaz yani.
Ee? Hocam. Thresh kaçıyordu dedim, sen bir dur. Kanka base hayalet bitti. Eşi beğendim. Eşi beğendim.
Tamam. Al onu bir... Ya iki tane bir tane niye fazla aldın ya? Kanka bir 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 birdi skorun. Neyse.
Mezarlarını işaretleyin.
Hadi kes hadi. Hadi kes hadi.
Hızlı hareket eder ve iyi konum alırsan savaşı
Dal hocam dal. Peel'layacağım seni.
Eş size vurmaya başladıysa arkadaşlar.
Anivia bize rehberlik et.
Eş size vurmaya başladıysa flash bile atsanız çok kurtarmaz.
Aha.
Kanka red. Oo, Taylan geldi.
My Blade Allah. Tayland mare.
Sıra bizde galiba.
En iyi sonucu uzaktan alırım.
Ulan ya!
Aa! Dibinden geçti.
Eş mükemmel. Bu oyun Cleanse için yani Cleanse çok iyi seçim oldu şunlara karşı. Mükemmel seçim oldu. Bunun ultisi uzaklığına göre fearlıyor. Bu zaten Cleanse at bana karaktere. Level biri alırız lan. Şakasız alırız kanka. Yoldayım bu arada. Alacağız alacağız. Baitlemeye devam etsene.
Oy, dodge'ları gördün mü beni? Ulan ya, ilk kanım çalındı. Hem de support tarafından.
Nasıl hissediyorsun? Benim de ilk kanım genelde hep support tarafından çalınıyor çünkü.
Adam hiçbir şeyini harcamadı.
Eray?
Kanka base atmazsam otuz canla lane'de kalacağım. O yüzden mecbur atmak zorundayım.
Attım buna da benim de dönmem lazım. Dönemiyorum ki. Ya da iki tane farm alıp tırpan alayım mı lan?
Atma. Vallahi. Ya kanka hayır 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 hayır.
İki tane, iki tane, iki tane söz.
Adro. Ama kanka bitirdin lane'imi ya.
Söz iki tane, iki tane.
Kanka ikide <laughs>
Üçmüş.
Oynamıyorum ya. Oynamıyorum
Zaten ölüyormuş baksana Wave. Üç üç kaldınız. Hadi devam buradan.
Kanka eşit kalacaktı.
Tam sıkıntı yok cansın sen.
Neyse.
Mükemmelsin sen. I love you man. Ha? Çok güzel. Ben bir döneyim arkadaşlar. Tabii pot ya. Böyle yapacağım. Pot şart bu koridora. Yani sınırsız pot aldık şu an bak. Normal potu çok para vermeyin. Bir oyunda zaten üçten çok pot alıyorsunuz. Yani yüz elli goldunuzu buna harcamayın. Mikas hoş geldin bu arada. Çok teşekkürler. üçten fazla pot zaten alıyorsunuz. yüz elli gold gidiyor. üç yüz canınız doluyor. Bunu alın. Bu da yüz elli gold. Sınırsız pot ya. Sınırsız. Base attıkça veriyor iki tane. Şunu alın gözünüzü seveyim. Hala pot alan görüyorum ya. Almayın ha bak. Bir tane bundan al. Oyun boyu kullan. Eray altı olmuşsun. Sen de gelebilirsin he. Lane'den bir şey çıkmıyorsa.
Kanka ne gel bu? Allah aşkına lane'e bak ya. Gel diyor. Sen gel asıl.
Senin için oğlum.
Adam. Kanka benim içinse biri gelmesi lazım. Flash yok adam T kule arkasında oynuyor. Zilean oynadığım için bir şey yapamıyorum ki. Yardım lazım. Zilean ama oynaması çok o kadar bedava kill ki. E basacağım adam hareket edemiyor. Ama işte kimse gelmiyor.
Pingledim iki defa.
<clears throat> Sizin neyin nasıl kanka? Oy sizin de biraz sıkıntı. Gerçi killer çıkarmışsınız ama.
Oğlum lane'de level birde çıkardık.
Oyun başında.
Yani Jan'ın dalması lazım. Hoplatıp bana E verip beklersek bunlar dürtüyor çünkü. Menzil avantajları da var bayağı.
Zaten o lane'i biraz o, o zor yapıyor. Vayne oynuyor kanka.
Tabi. Ama çok güzel yatırım yani.
Koştuk. Ölecekler. Güzel. Gel level.
Fulle kanka. Birisi yorum atmış Vayne videosuna. Abi W'yu geliştiriyorsun ama hiç kullandığını görmedim yazmış. Troll müdür kanka?
İnşallah.
Adam W açılabilir bir yetenek sanıyor büyük ihtimalle. Abi W fullüyorsun ama neden atmıyorsun?
Vallahi sende kaldı Adro.
<laughs> C C chain'e bak bu arada.
Çok iyiyiz bu arada.
<laughs>
E ile kill'i dızlamadık, pasifimizi patlattık arkadaşlar. İki yükü en hızlı patlatmak için E'yi atabilirim orada. Yani oto atağınızla beraber elinizi elden çıkartabiliyorsunuz.
Aa,
Garanti kill olacağı durumlarda gümüş ok patlayacağı zaman yani ikinci vuruş E atarsanız pasif hasarını da vurursunuz. E'nin hasarını da vurursunuz. Bir de duvara çarparsa E'nin ikinci hasarını da vurursunuz. Vayne'si iki tane vuruyor. O da önemli bir detay bak, çoğu onu bilmiyor.
şey, W iki kere mi tetikliyor?
Hayır, E iki tane vuruyor. Bir ilk atış, bir de duvara vurduğunda hasar.
Ha, onu biliyorum da iki kere W mu? İki kere vuruyor değil mi? Güzel.
İyi, sakin canla hayattayız. Ulti bastı.
Şey Hecarim siz daha. Anladım.
Ha, buna yapacak bir çıkışım yoktu.
Karakter
Seraphine ölmem aşırı iyi oldu bu arada. Hatta Kraken'i Doran satmadan bitirebildim.
Aynen.
Aldığım skor sayesinde ki Gale Force'u da aldık. Bayağı iyi. Word Shutdown'da Seraphine'e verdik. A P değil, support Seraphine. A P olsa da yine ona vermek daha worth bence. Bu char aşırı güçlü oluyor bu build ile. Bence okey şu an burası. Bayağı okey. Şimdi ultim var. İkisinde flash yok. Lane'e gittiğim gibi dalacağım. Tek sıkıntı Seraphine E'si. Ultisini cleanse atacağım. Tamam mı? Ultiye cleanse basacağım. Hiçbir şey yapamayacaklar. Çaresiz bir şekilde ölecek ikisi de. Caitlyn E'sine hiçbir şey atmayacağım.
Oğlum güzel, ne güzel itiyor lan lane'i. Q basıyorum arkaya, direkt arka taraf ölüyor.
E, tabii ya. Daha Hecarim bot oynuyor. Bu sıkıntı bu arada.
Tamam. Hayır ya.
Kanka. Olsun. Sen de öldün.
Ama nasıl çarptı bu şeyi?
Fiddle geldi de. Abi çok mu geç? Kanka şunu kesmiş Fiddle büyük ihtimalle ya.
Hı. Tamam ultim var. Dal istiyorsan. Kuleye öldükten sonra ulti bas.
Dodge'ladım kanka onu. Yani hız var mı?
Hız daha yok şu an ya.
Öldün öldün. Kurtarmaz. Kafa atarak girerim oraya. Var mı bunun ultisi?
Ultim var ha. Yılan. Onun var ultisi.
Hecarim nerede? Hecarim'e baksana sen. Sen map'ten Heka'ya bak kanka. Base'e bas.
Yok yok. Gel hocam.
Evet, yoldayım. Yoldayım. Hecarim'e karşı çok iyi pick bu arada, biliyor musunuz Zilean?
Evet.
Geldim.
Saldırı gücü hızdan aldığı için karakter. E yeni geliyor. Geldi. Ben hızım hocam.
Devam et. Of. <laughs> Niye uğraşmadılar ki ya?
Tertemiz oynadık be.